Oh oh oh, şöyle balkonumuzu değil mi yıkayalım. Ay arkadaşlar, bunu bilmiyorum. Ee, aa, <laughs> sadece hani bayanlara has değil tabii ki, erkekler de değil mi? Balkon yıkıyor aynı şekilde. Ee, balkon yıkamanın bana göre en zor tarafı, ben bu balkonu yaptırırken iki defa, iki defa e, yani söktürdüm, tekrar yaptırdım. Neden? Eğiminden dolayı. İnanır mısınız? Eğiminden dolayı. Ama işte ustaların bu konuda dikkat etmesi lazım. E, hatta biraz böyle kenarlar daha yüksektedir. Ama şu eğimden su götürmesi yani ölüm, ölüm, ölüm. Benim balkonumda da yani temizlik yapması bu şey içinde ölüm. Şimdi e, balkonda şöyle söyleyeyim. Evet, bakın bunlar hafif olduğu için şöyle çit çit veriyorsunuz. Yani plastik olması. Tabii ya, şöyle tamam. Şu canlanıyor sonra. Şimdi e, tabii bu kadar şey yaptık. Camları da, dış camları neden? E, silerken, süpürürken değil mi? Yani şuradan benim ilk videolarımda vardı. Hatırlarsınız belki, değil mi? Şurada ilk videolarımda vardı bunlar. Ee, şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Ne var? Heh, şu e, şey. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ee, temizlik videolarıma bakabilirsiniz. Temizlik videolarıma bakabilirsiniz. Bez, tek bezle temizlik yapıyorduk, değil mi? Tek bezle. Tek bezle temizlik ne yapıyorduk? Bakın yine işte çeşmenin burada olmasının avantajı. Evet, cam silerken, cam silerken şöyle ısladık, değil mi? Bu ee, of, ha, bezi de nasıl sıkıyorsunuz? Bezi de bu bir tekniktir arkadaşlar. Bizim annemin tekniği. Temizliğe gelen bayan bile düşünün. Şimdi şu şöyle, değil mi? Göstereyim bakın. Şöyle yaptınız. Bu taraftan bu bu tarafa, bu da bu tarafa, ters tarafa. Ah, gördünüz nasıl? Anneciğimin tekniğidir bu. Evet, yani Allah arkamda da. <laughs> E, hatta e, temizliğe gelen sağ olsun bayanlar bu tekniği ay ilk defa Namser teyzede. Yani şöyle yapılmaz bez, bakın. Şöyle yapılmaz. Ha, böyle olmaz yani. Böyle hem daha ekonomik olacak.
Camlarda daha önce demiştim. Tabii aslında yine siz eldiven giyin. Ben artık biraz suyla oynadığım için. Camlarda şöyle söyleyeyim. Şöyle sadece ve sadece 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 e, cam bu tarafı sileceğim. İç taraf zaten temizdi. Neden? Çünkü balkon, balkon yıkadığım için gördüğünüz gibi çok kirli değil ama dışarısı olduğu için. Gelelim, gelelim. Şimdi bütün camları sileceğim de dış camları. Ee, penleri silmeye. Bunu da ilk videolara bakabilirsiniz. Burada da aynı şekilde yapacağımız yine of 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 of. <laughs> Kafam kafam. Buradan ıslayalım aynı şekilde. Tamam mı? Evet, bir daha göstereyim mi? Tek defada öğrenmemişsinizdir belki. Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Tuttunuz bezi ters tarafa. Oh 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 oh. Bacağımda şunu şey yapayım böyle. O buz gibi de. Hı hı. Tamam mı? Şöyle. Ve sonra, ve sonra. <laughs> İster ister arkadaşlar Cif kullanın ama bunları her zaman değil tabii ki. İsterse isterse bu, bu nedir bu? İsterse şöyle söyleyeyim, nedir? Bulaşık deterjanı. Tamam mı? Bulaşık deterjanı şöyle kullanın. Çünkü bulaşık deterjanı da çok çok güzel. Biliyor musunuz bulaşık deterjanı? Çünkü bulaşık deterjanı, bulaşık deterjanı yağları çözücü. Dış mekan için yani kullanılabilir yani. Bunları da pene aynı bezle değil yalnız. Evet. Bunları da şöyle penleri silmek için kullanıyoruz. Tamam. Evet, şimdi size balkonumun son halini göstereyim. Şıkır şıkır tulumbamız akıyor. Ördeğimiz, kuşlar su içiyor. Şurada da şöyle göstereyim bir çiçeğimiz. Komşum vermişti. Bu da çok güzel açıyor ama dönemlik. Ve kaktüsler yeni olacak inşallah. Bu da şu kaktüsü çoğalttım şurada. Ee, mis gibi, mis gibi kovamda burada. <laughs> Kılıçlarım harika ve aralardan ay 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 canım benim, bakın aralardan da açmış aynı şekilde. Me ilk videolarımda vardı. Bunlar da aynı şekilde çok çok güzel oldu. Atatürk çiçeğim, renkler güzel ee, ve ortancam açtı iki tane ama şu anda tabii inşallah onlar da olacak. Ay şunu kaldıralım. Bu arada bacaklarımın son halini de <laughs> görmek istiyor musunuz? Kaplumbağamın eşliğinde veya şuraya su, yani su sesi yani eşliğinde size e, veya yeşillik eşliğinde diyeyim. Hani şey diyorlar da şöyle söyleyeyim. Ay bu temizliği kendisi mi yapıyor veya e, yemek, aman yemeklerde işte yok arkadaşlar, figüran falan kullanmıyorum. Size göstereyim.
Bu arada bezlerimiz kirlendi. Dört tarafını kullandık. Bakın bu taraf tertemiz. Her defasında yıkayıp su e, tasarrufu yapmalıyız. Yani diğer türlü çok fazla su faturamız gelmesin. bir, iki, üç, dört. Hatta bu benim bezim çift taraflı şöyle de olabilir aynı şekilde. Yani bunlar ve aynı şekilde ayaklarım, bacaklarım da servise, her şey servise diyorum.
Şimdi sizlere sukulent Türkçesini bilmiyorum ama aslında daha iyi. Şöyle perdemizi açarak dışarı çıkartayım. Bu arada tabii güneş e, olduğu için rüzgar da var. Hepsi bir arada. Her şey dahil. Şöyle açayım. Ve e, bu arada bunu Nalancığım söylemişti. Çok sevdiğim arkadaşım. Şu anda dedim de. Tabii lastik dedi. E ben daha süslü olması lazım. Şu kurdela gördüğünüz gibi şuraya piyonk yaptım. Esniyor. Yani buna göre uğraştım aslında ben bunu da. Ama e, şeyde esniyor arkadaşlar. Şöyle şuraya göstereyim size de ben takayım. Hı, taktım. Bunları daha önce görmüştünüz. Daha önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Kuşlarım şöyle güneş enerjisiyle çalışıyordu. Şu güzeldi. Şey yaptı. Gülen yüzümden bana. Oy canım benim. Öpüyorum seni. Bunlar da aynı şekilde. Oh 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 bayılırım. Bu biraz önce diktiğim Yani şuna bayılıyorum. Uzat saçlarını, firik ya yani saçlarını. Tentemi de yeni yaptırdım bu arada. Tavsiye ederim. Minderlerimi de değiştirdim. Şöyle. E, kumaşını kendim aldım. Çünkü onların hep böyle çizgiliydi. Heh, işte burada sukulentler. Şunu da sakın sukulent <laughs> böyle açtım demeyin. Ee, bu işte demiştim ya o nikahtan verilen. Bunlar da onlar da yoktu. Başka bir nikahtan gelenler. Küpelim, küpelim, küpelim. Bu da işte bir de kırılır falan dedim. Yani kırılır. O nedenle e, şey yaptım. Şunu yaptım. Bu da güneş enerjisiydi ama şimdi çalışmıyor. E, aşağıya düştü açıkçası. Kuşum, kartal bana da bakayım. Kartallar yüksekten uçar. Tabii rüzgarda dönüyor. O da he, sallanıyor. Ay, o da pek şey aşağıya geldi. Evet. Aa, aa, çok ayıp. Eğiyorum ya şöyle. Heh. Şöyle olsun bari. Türk bayrağımız, ay yıldızımız. Hadi dön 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 dön. <laughs> Sonra burada he, şuna bakın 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 yedi kardeş. Aşağıda da çekimim vardı. Daha önceki çekimlerde biberlerim de oluyor. Yarın sabah kopartacağım kahvaltıda. Evet bilirler. Burada heh, şu da çok güzel dönüyor, bakın bakın. Hadi hadi dön ama çok kuvvetli rüzgarda dönüyor. Bu hemen döner canım benim. Ee, şunu nereden almıştım? Şunu. Hadi bakalım bilin. Ee, bu demiştim ya kelebek yere düştü. Annem hatta gerçek zannetmişti de. Ben de ondan esinlenerek şuraya koyuverdim. Şu neredendi? Neredendi bilin. Ee, şu da çok hoşuma giden. Balkonumda da saat var yani. Evet, Karadeniz'e geldim işte bak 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 bak. Şu da lamba, o da uçmuş zaten. Şunu da ben yaptım yine. İçinde ne var? Ha, güller bu mevsimde bu kadarcık oluyor. Şöyle göstereyim. Olsun, bizi boş bırakmıyor. Harika. Çok seviyorum. Buraya da bunu yaptım. Şu da şuradan görebilecek misiniz? Diğer balkonumda. Ha, şunu göstermedim değil mi? Şunlar. Birazdan ışıkları açarız ama şöyle açayım. Ee, tabii şey olmayınca görmüyorsunuz. Karanlık olmayınca. Neyse onu karanlıkta açarız. Evet şöyle. Bu da akşam kapanıyor arkadaşlar. Gündüz açılıyor. Harika. Karanfilim. Rüzgar kesildi mi? Gibi gibi. Evet, heh, dönüyor işte. Dönüyor, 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 dönüyor.
Sukulentler ve küpeliler. Bu burada çok fazla durmuyor arkadaşlar. Terliklerimi giyeyim. Bu arada anneciğimle ikimizin de aynı belirlik yapmak için ona mavi boyadım. Pembe boyasaydım. Ay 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 işte rüzgar. Oo, bak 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 bak. <laughs> Ben de giyeyim. Bunları arkadaşlar şu müthiş bir şey. Müthiş. Çok güzel yapıştırıyor. İşte biraz daha böyle büyüsünler. Şuraları alacağım. Onları yapıştıracağım. Böyle bir tasarım, dizayn tasarım. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Türk bayrağıyla veda edelim. Kartal ve Türk bayrağımız. Daha net şuradan.